Bakayım kayıt başlamış mı? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günün ikinci videosu.
Artık Edgar
Dün video atmıştım. Yok, dün video atamamıştım. Sıkıntılar vardı. Şimdi bugün size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Brawl'a girdim. on altı bin olabildim sonunda arkadaşlar, Allah'a şükür.
Bence
on altı bin sonunda olabildim. Ee, Kupa Ligi'nin bitmesine yirmi saat var. Yani on beş bine yeni düşe, yeniden düşebilirim. O yüzden sıkıntı yok. on altı bin oldum, geri kasarım. Hmm, olabilirim yani arkadaşlar. Şimdi hmm, bunun uğruna bir tane şeyi yükselteceğim ben arkadaşlar. Bir de onunla şey maç atacağım. Hmm. Ben Pam'i yükseltmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Ee, başlıyoruz. <clears throat> Bir dakika videomuz. Şimdi Pam'le girdim yedinci seviye. Biraz sıkıntı olacak. on altı binden düşmek istemiyorum yeniden. Şöyle team olayım. Hmm, şöyle buraya var mı? Çalıları her zaman kontrol edin arkadaşlar. Çok sıkıntı oluyor. Ee, hmm, şu anda on kişi var. Eksi yer yiyeceğiz. Eğer kaybedersek on altı binden geri düşeceğiz. <laughs> Allah korusun.
İnsan
Harbi korusun. Hmm, şurada var da Edgar'la ben team'dim. Team'dim aynen. Şöyle. Dikkatli oynamam gerekiyor. Fazla dalmak da istemiyorum. Olabildiğince ölmemeye çalışacağım.
Abi iki saniye daha geç kalsaydık, şu an iki saniye daha geç yok gitseydi yerimiz vardı.
Çünkü on altı binden geri düşerim. yedi kişi kaldı. Çok güzel. Böyle gidelim. Devam edelim böyle.
Allah'tan
Anladık, tamam kardeşim. Sakin. Şimdi şöyle vuralım.
hızlı katıyoruz arkadaşlar çünkü Edgar Edgar artık ücretsiz şeyler oldu.
Buradan korkuyorum ben arkadaşlar. Ona on altı bin olmak için baya baya uğraştım. Yani video çekseydim yani en az bir saat, bir buçuk saat falan sürerdi.
Arkadaşlar bütün bahanelerim neredeyse var burada.
Şurada Jessie varmış. Alalım onu.
Ee, Brawl Stars'ı çekecek çektiğim için Mobizen'den doldum Klaslardan doldum olmadı.
Alalım. bin yüz elli vuruyor. Alamaz diye düşünüyorum derken. Jessie de güçlü bir karakter arkadaşlar. Önerim onu maxlamayı. Ben maxlamaya çalışacağım Jessie'yi de pek fazla oynamıyorum.
Ee, olmadı. Dondursam dondum. Orada da koymuştum.
Burada yok, tamam. beş kişi kaldı. Tamam, sakin Eren.
Evet arkadaşlar,
Sakin. Şunu öldüreceğim ben.
yapacağım arkadaşlar göremedi.
Şöyle birazcık vuralım, vuralım, vuralım.
Yarın her
Yalnız Frank var orada da. Abi arkadaşım ölecek. Yok, arkadaşım değilmiş lan o. Hıyar Laskopat.
Arkadaşlar yukarıdaki sesleri
Tabii arkadaşlar Laskopat'ı severek takip ederim. Yani aldırmayın. O adama demek için dedim. Normalde Laskopat'ın hayranıyım arkadaşlar. Çok güzel, acayip iyi videolar çıkıyor. Buradan da ona selamlar. dört kişi kaldı. Tamam, kupa alacağım. Düşmeyeceğim yani.
son Yani düşünemiyorum.
Şöyle. Şöyle şunun taretini öldüreceğim.
Çünkü çünkü ben bir Kıbrıs'a bakıyorum.
Zorluk çıkartabilir.
Kıbrıs'ta başarısı
Yürü git. Aa!
Üçüncü oldun en azından.
Of be. Üçüncü oldum. Artı altı aldım. Artı altı aldım. Tamam, güzel. Tamam. on altı bin yedi. Şimdi yedinci seviye yaptım Pam arkadaşlar.
Tabletinde de video var.
Ah.
Abim sizin için yaptı.
Evet. Kardeşim de burada.
Evet ben.
Evet arkadaşlar, üç dakika olmuş. Hmm.
Hesap bozuldu abi, şaka gibi ya. Hesap bozuldu.
Şimdi arkadaşlar ben iki dakika yan hesaba geç yapayım.
Ben de YouTube'a baktım. Öyle bir şey. Game Booster'la mobizen.
Evet arkadaşlar, geldim.
Ama kabul et.
Olmaz bile o.
Ama.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten
Üf.
Geldim, bu benim kuzenimin hesabı, bana verdi. Onda, onu da kanalına abone olmayı unutmayın. Çok iyi videolar çıkartıyor da. Aa, pinisi şeymiş, tamam.
oyun içinden devam ediyorum.
Bir tek hesaplaşma atayım bir arkadaşlar ben.
Uzun zamandır siz videoyu için biriniz o kadar fazla video
Bilal ama arkadaşlar Bilal diyor ki abi çift kasalım diyor. Ben de diyorum ki
Hayır, çift demiyor. Çift demiyorum. Kuşatma. Robot yolu.
video çekmiş gibi normalde bir tane video olmamış.
olmaz.
Bu öylesine küçük bir çekim görünmeyecek şekilde video çekiyormuş gibi yapıyorum.
Ulan Crow yürü git, başımın belası.
Öylesine.
Başım belası.
Bakalım
Manyak ya, manyak çıktı bu.
üç tane ödül var ama ben üç tane bunları almam lazım abi.
Kaç Rıza baba. Rıza baba. Tamam, aldım.
yetmiş sekiz mega dondurma.
İşte şu.
Yani
Evet arkadaşlar. Allah!
bir arkadaşlar kesinlikle bir karakter bulundu.
Abi kupada fazla düşmek istemiyorum.
Böyle karakter var göremiyorsun. Artık ne
Evet arkadaşlar. Kuzenim hesabı bana verdi. Merak etmeyin, bu hesap paylaşımına girmiyor. Bana verdi direkt, yani kullanmıyordu.
Ben bir kere
Bordo. Ana hesabım.
arkadaşlar ben de Bordo'yu
Abi ne alaka bir ne yapıyorsun ya?
diyorum, madem ben dedim hesap paylaşımı olmasın.
Abi fazla da kupa kaybetmek istemiyorum.
Hesap paylaşımı gibi olmasın ama beraber oyun oynayalım.
Bilal sen de yatağımdan insene ya. Evet arkadaşlar. Bilal'e biraz kızdım, yatağıma çıkma diyorum, hala çıkıyor.
Ne yapayım? Ha.
Evet arkadaşlar.
Bak yapanlar güzel.
Tamam.
Güzel.
Seviye altı search.
Abi!
Nereye gideceğini kısaca tahmin edebiliyorum.
kırk altı kaç saniyede kırk altı saniyede?
Abi ne alaka ya?
Arkadaşlar arkadan Eren çok ya bizim takım neden seçildi ya? Abi şaka gibi. Alakasız bir şey ya. Abi Shelly'nin dibine giren Shelly'nin dibine giren kadın bile
Evet arkadaşlar geldim. O sekiz kupayı geri kazanmam gerekiyor.
Abi dalga geçiyor bu adam ya. Biz de bildiğin dalga geçiyor.
Yavaş yavaş çıldırmaya başladım ben.
İşte gelin Ne
Seviye bir Piper var orada. Aa. İkimiz de kromatiyiz. Bak öldürürüm seni. Aa.
Eren bir de bana bundan on on bin megasından Blue'la karakter açsana. Crow'la karakter açsana.
Abi.
Birinci.
Evet.
Hmm.
Evet. Videomuz yedi dakika olmuş arkadaşlar.
Görevleri açana kadar bu buna kadar gelmiş.
Bu sefer sekiz dakikada bitireceğim çünkü zor yükleniyor.
Neyse ben naylon kutuları açacağım.
Bu el bitsin bitireceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Fazla dakika video atamadım. Çünkü fazla çok yavaş yükleniyor.
Hmm.
İlk karakter.
Son karakterimiz Rosa, Zoro diyorum.
Tamam şöyle bir.
Abi Zoro.
Ne yapıyorsun Rosa?
Karakter çıkmayacak. Oha bir sen de yüz kırk kupa altın vermezsin değil mi? Eren şaka gibi yeni kutudan yüz kırk kupa altın verdi. Yuh.
Veriyor.
Ha?
Veriyor ki.
I love you, Mister Bat.
Oha şimdi.
Oo ölüyordu. Az kalsın.
Ee?
Yok bir canım da olsun kaşınmıyor. Bizim Lou A F K ya.
I love you, Mister Bat. I love you, Mister Bat.
Oo! Abi Lou ne yapıyorsun ama sen ya?
Tough as nails, hard as a rock.
Bu kutulardan kaç çıkıyor bu arada?
Atsana bana.
Birisi bin yedi yüz seksen bir giden sonra kaybetmiştir. Ay ben bu kutulardan girdi.
Böyle yapacaksınız ya.
Vardı öyle.
Mal gibi Lou gibi ulti atıp da atamayanları bilmiyorum ya. Yani oynamayı biliyor, bilmiyorsan Brawl Pass falan almayacaksın abi. Brawl Pass'i de bitirmiş zaten. Brawl Pass.
Kanka benim arkadaşlar iki elli yirmi rütbe yapmaya çalışacağım. yirmi kupa
Yiğit biraz sesli ol. Evet. Yapıştır oğlum.
İki ultiyle öldü hayvan. Abi iki ultiyle öldü şey. Düşman canına yatırım. on dördüncü seviye.
Oğlum.
On this.
Ya ultimi.
Can't touch this. Here I go. Tough as nails, hard as a rock.
Son anda patlattım. Son anda arkadaşlar patlatabildim.
Mister That says hi. Hey, show some respect.
Bu arada
Lan. Abi bunun botu oynuyor. Var ya, topu alsaydım o gol olurdu. beş saniye daha olsaydı. Berabere on dakika. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Herkese iyi hafta sonlar.
on beş dakika var üstündeydi telefon.
Kendinize görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.